Tabii Türkiye'de çok az bilinen bir sanat, bonsai sanatı. Çok şükür ki Yalova'mızda bu sanatı icra eden arkadaşlarımız var. Biz de Yalova İl Özel İdaresi olarak Sayın Valimizin riyasetinde ülkemize, ilimize bir bonsai müzesi kazandırmak amacıyla bu arkadaşlarımızla birlikte yola çıktık. Tabii az önce de ifade ettiğim gibi çok az bilinen ama çok elit, çok belki pahalı ve çok keyifli bir sanat olan bonsai sanatını önce Yalova sakinlerine bir tanıtalım, Türkiye'ye tanıtalım. Yalova Bonsai Müzesi kurulmasına ilişkin yolculuğumuzu da aslında buradan başlatalım istedik. Bildiğiniz gibi Yalova Türkiye'nin en küçük ama Sayın Valimizin tespitiyle en önemli ve değerli illerinden bir tanesi. Ve çevre bilinci çok yüksek bir şehir Yalova. Arazimizin de %60'ı ormanlarla kaplı. Ve iki tane arboretumumuz var. Arboretum canlı ağaç müzesi demek biliyorsunuz. Bir tanesi Karaca Arboretum. Bu tabii hem dünyada hem ülkemizde çok bilinen bir arboretum. Bir de tabii ondan çok daha eski, hatta dünyanın en eski arboretumlarından bir tanesi olarak da ifade edilebilir. Termal'deki Atatürk Arboretumu. Yani bugün bizim termal kompleksi olarak bildiğimiz alan, termal işletmesine ait olan alan aynı zamanda 1929 yılında kurulmuş olan bir arboretum. Dolayısıyla Yalova'da Türkiye'nin iki önemli, hatta dünyanın iki önemli ağaç müzesi bulunuyor. Biz buradan hareketle bir küçük ağaç müzesini de ilimize, ülkemize kazandırabilir miyiz noktasından hareket ettik. Dolayısıyla Karaca Arboretum'la Atatürk Arboretumu arasında bir yerde bu müzeyi konuşlandırabilir miyiz diye düşündük. Dolayısıyla aslında ağaçlar küçük olduğu için bazen insanlar bu projeyi küçük bir proje olarak algılıyorlar ama Yalova'ya hem turizm anlamında hem ekonomi anlamında ciddi katkıları olacak bir proje olduğunu düşünüyoruz.
Bonsai ve sanat hobi ilişkisi üzerine çalıştığımda çok farklı ilişkileri gördüğümü birazdan sizlerle paylaşacağım. Bana bu imkanı da verdikleri için ayrıyeten.